Merhaba, ben Süleyman Gönülkıbaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Birçok araştırmayı inceledim. Bunlar da dünyanın en güzel bedava ilacının yürümek olduğunu söyleyebilirim. Ve bugün hem yürüyelim hem de yürümenin bize neler kazandıracağını özellikle yürürken tek tek anlatmak istiyorum. Amcamız oturmasına devam etsin. Ben kalkayım ve yürümeye başlayayım. Evet, yerimizden kalkıyoruz ve yürümeye başlıyoruz. Şimdi dünyada çok farklı araştırmalar var. Özellikle bunlara baktığım zaman yürümek dünyanın en güzel bedava ilacı. Özellikle güneş olduğu zaman vücudumuz çok daha güzel D vitamini alıyor. Yürüdüğümüz zaman güzel bir D vitamini kazanıyoruz. Bugün modern çağda özellikle ofislerde uzun süre oturmamız, kapalı mekanlarda kalmamız bizim biyolojimize çok da uygun bir ortam değil. Mutlaka her fırsatta bir güneş gördüğünüz zaman bir şekilde kendinizi dışarıya atın derim. Çünkü özellikle cilt ve kemik sağlığı için D vitamini son derece önemli. Özellikle 35 yaşından sonra kişilerde bizim biyolojimizde yavaş yavaş kas yükünde bir azalma olmaktadır. Kas yükündeki azaltmayı minimuma indirmek veya tamamen sınırlandırmak için yürümek bunun en güzel ilacıdır. Yürüdüğümüz zaman bizim kas yükümüzün düşüş hızı bilimsel olarak daha yavaş ya da durmaktadır. Ve yürümenin en güzel olaylardan bir tanesi de yürümek depresyona çok iyi geliyor. Sosyal yaşantınızda, iş yerinizde, okul hayatınızda bir şekilde vücudunuz ve ruhunuz sıkıştığı zaman, ruhunuz ve yapınız, aklınız zora girdiği zaman bir şekilde yürüyün derim. Çünkü yürüdüğümüz zaman depresyonun konsantrasyonu azalmakta. Yürüyen kişiler daha rahat depresyonu azaltmakta veya kaldırmaktadır. Bugün dünyada en fazla ölüm riski kalp olarak gözükmektedir. Ve kalp sağlığına, damar sağlığına yine en iyi yardımcı olan hareket yürümek. Çünkü biz biyolojik bir makineyiz. Bu biyolojik makine yürüdüğü zaman eklemlerini kazanmakta ve enerji harcamakta. Bizim aldığımız gıdalar fazla olup enerjiyi az tükettiğimiz zaman bu hem vücudumuzun biyolojisine ters hem de vücudumuza ağır bir yük gelmektedir. Bu da bizim biyolojik çalışmamızı engellemekte ve sağlığımızı da kötü yönde etkilemektedir. Bazı kişiler şöyle der: yürümeyin, yürürseniz düşersiniz. Aslında tam tersi. Yürüdüğümüz zaman bizim kas yükümüz artar ve vücut daha fazla dinamiklik kazanır. Aslında pek çok yapılan hatalardan bir tanesi de budur. Yürümeyin, düşersiniz. Aslında yürüdüğümüz zaman vücut düşme ihtimalini daha da azaltmaktadır. Bu da bilimsel çalışmalarda göstermiştir. Yürüdüğümüz zaman yürüyen kişinin konsantrasyonu, iş verimi daha iyi hale gelmektedir. Yapılan bu yönde de gerçekten çok farklı bilimsel çalışmalar vardır. Yürüyen insanların daha kolay problemleri çözebildiği, çalışmasından zevk aldığı ve üretim verimliliğini de artırdığını söyleyebilirim. Bana göre birçok araştırmaya baktım ama en ilginçlerinden bir tanesi yürümek karaciğeri yenilemede son derece yardımcı olan bir enstrümandır. Bu bilgi gerçekten beni son derece şaşırttı. Ve bildiğim bilgilerden bir tanesi de yürüdüğümüz zaman diyabet riskinin azaldığını söyleyebilirim. Onun için tip 2 diyabet olan arkadaşlarımızın bir şekilde mutlaka günlük 30 dakika tempolu ben özellikle yürümesini rica ediyorum. Gerçekten yürümek doğanın en güzel, harika, bedava ilacı diyebilirim. Ve özellikle ayaklarda oluşan selülitlerle ilgili de bir çalışma var. Özellikle ayak hareketsiz kaldığı zaman, uzun süre ayakta durduğumuz zaman selülit oluşumunu artırmaktadır. Fakat yürüdüğümüz zaman damar sağlığı açısından, kalp sağlığı açısından yürüyen kişilerde selülit oluşumunun daha az görüldüğünü ifade etmek isterim. Çünkü araştırmalar ve bilim insanı bu yönünde. Ve yürüme ile ilgili beni şaşırtan en farklı araştırmadan bir tanesi de bizim DNA'mızın başında bir kapsül vardır. Biz buna telomer diyoruz. Telomer Aslında bizim biyolojik bir alın yazımız. Yani ömrümüzün ne kadar olacağı, hastalığa yakalanıp yakalanmayacağımız tamamen buna bağlı. Daha önceden bilim insanları telomerin yavaş yavaş küçüldüğü, hiçbir zaman büyümediği yönünde bildiriler vardı. Fakat son yıllarda yapılan araştırmada çok ilginç bir deney ortaya çıktı. Telomer mutlaka büyüyor. Bu biz canlılar için harika bir olay. Telomeri <laughs> büyüten iki tane olay var, çok ilginç. Bir tanesi ceviz tüketmek, diğeri de yürümek. Yürüdüğümüz zaman bu DNA'mızın başındaki kapsül, dünyada uzun ömürlü insanların yaşadığı alanlar var. Biz buna blue zone ya da mavi noktalar diyoruz. Bu dünyada 5 bölge çok bariz. Diğer insanlara göre orada kişiler uzun ve sağlıklı yaşıyor. Bilim insanları bu yönde de araştırdıkları zaman bu kişilerin günlük olarak araçları çok fazla kullanmadığı, özellikle yürüdüklerini ortaya çıkar. Yürümediğimiz zaman vücudumuzun biyolojisi olumsuz yönde etkilenmektedir. Yürüyen kişi daha sağlıklı ve daha uzun ömür yaşadıklarını söyleyebilirim. Peki yürüme şekli nasıl olmalıdır? Yürüme şekli derken aslında belki de yanlış söyledim. Yürüme aç karnına olduğu zaman biyolojimize daha uygun hale gelmektedir. Ama zaman dilimi olarak sabah ve akşamları yürüyüş için uygun. Ama sizin sosyal yapınız buna çok uygun değilse mutlaka öğleyin de benim gibi fırsat bulunca bir şekilde yürüyün derim. Yapılan çalışmalarda yürüme zamanı, yapılan bilim insanlarının yaptığı çalışmalarda ortalama olarak yaklaşık olarak 30 dakika tempolu yürüme. Tempolu yürüme yapıldığı zaman vücudumuzun biyolojimize son derece uygun hale gelmektedir. Bugün dünyada ağır yapılan sporlar ciddi olarak da tartışılmaktadır. Vücudumuz için çok ağır spora da gerek yoktur. Her gün tempolu 30 dakika yürümek vücudumuzu, organımızı, aklımızı kazandırmakta iyi bir yöntemdir. Kalın sağlıcakla.